Arkadaşlar selamünaleyküm. Uzun zamandır video atmıyorduk, altı gündür. Bugünkü aracımız biraz da yoğunluklar vardı arkadaşlar. Ee, nasıl söyleyeyim, yoğunluğumuz vardı işten yoğunluğundan dolayı video atamıyorduk. Murat abimizin aracı Volkswagen Golf yedi arkadaşlar. Triger setini değiştireceğiz. Ondan sonra e, baskı balatayı değiştireceğiz. Şanzıman yağını değiştireceğiz. Detaylı bir bakım yapacağız arkadaşlar. Bir bakalım aracımızı neler almış. Parçayı kendisi aldı. İlk önce aracın baskı balata setini değiştireceğiz arkadaşlar. Sonra triger setini ve komple e, bakım yapmayacağız. Bakımı çünkü daha var beş bin kilometre. Murat abimizin aracına başlıyoruz. Ya Allah bismillah. Bu arada tüm arkadaşlardan, hepinizden Allah razı olsun. Bizi destekleyen arkadaşlardan. Ee, sevildiğimizi biliyoruz. Ee, buraya ziyarete gelen abonelerimize de teşekkür ederiz. Çünkü burada çoğu izleyen abilerimiz var, fanlarımız var. Özellikle çoğu e, ismini hatırlayamadım abiler var. Almanya'dan, Belçika'dan. E, hepinizden Allah razı olsun dostlarım. İyi ki de varsınız. Aracımıza başlayalım hadi. Evet arkadaşlar, aracımız bu şekilde Volkswagen Golf. Şimdi debriyajını sökeceğiz. Burayı ayıracağız. Akısları ayıracağız. Parçalarımızı Murat abimiz ayarlamış. Burada triger setimiz İ N A. Baskı setimiz burada bu şekilde Look marka. Aracımıza e, bu şekilde montajını yapacağız arkadaşlar. Ya Allah bismillah başlıyoruz. Aracımızı ilk başta burada hava filtre kabını alacağız. Aküyü alacağız. Akısları ayıracağız. Bunları tek tek göstereceğim sizlere. Evet arkadaşlar, şanzıman yağımız burada bir tane tapa yeri var. Buradan. Bir de burada şimdi şanzıman yağımızı boşaltacağız. Aksı ayıracağız buradan. Atrotilden ayıracağız ve şanzımanımızı aşağı alacağız. Marş dinamosunu sökeceğiz. Marşın üstten iki tane vidası var. Evet, şanzıman yağımızı görüyorsunuz arkadaşlar. Ne hale gelmiş. Az çıktı. Bir litreden az çıktı. Çok az çıktı, evet. Bir litre bile ne çıkmadı. Tak. Yağımız burada. Çıkan yağı görüyorsunuz. Tak devran tapayı. Evet abilerim, baskı balatayı söktük. Şanzımanı aşağı aldık. İki aksız burada. Buralardan ayırdık akıslardan bu şekilde. Aksımızı takarken buralara yağ basacağız. Biraz su mu almış? Evet. Şimdi burada e, bu şekilde aracımızı toparlayacağız. Baskı balatamızı sökeceğiz şimdi. Ayarını yapacağız. Bu şekilde. Getir sök Devran kardeş. Fare dişe sök. Baskı balatamız bu şekilde.
Evet arkadaşlar, aracımızda iki tip baskı balata çıkıyor. Bu şase numarasına göre C L H'larda bunlar da bu montaj oluyor. Yani bunu da takabilirsiniz arkadaşlar. Bakın buradaki merkezleşmeyi tam ortalı yaptık arkadaşlar. Şimdi aracımıza bilyeyi değiştireceğiz ve şanzımanı topladıktan sonra e, şeye geçeceğiz arkadaşlar. Evet, bilyanın olduğu yeri güzelce temizleyeceğiz. Bilyamızı takacağız. Yağlama işlemlerini yaptıktan sonra aracımızın şanzımanı üstüne atacağız arkadaşlar. Şanzıman yağımızı buradan da koyuluyor. Alttan da tapa yeri var. Şanzıman yağı eksik çıktı arkadaşlar. Biz onu ilave edeceğiz. Ee, çat, çatalı taktıktan sonra bu şekilde dediğim şekilde e, baskı balatamızı gösterelim. Orijinal şöyle. Bu şekilde çıkıyor arkadaşlar. Yeni çıkan da yeni versiyon Sachs marka ama buna bu şekilde buna çevirmişler. Şimdi montajını yapacağız ve takacağız arkadaşlar. Zzzz, İsmail Usta aklıma <laughs> geldi ya. Güzel insan ya. Hemen takalım bir bakalım. Ya Allah bismillah. Evet arkadaşlar, baskı balata onarımını yaptık. Şimdi burada trigeri sökmeden sizlere gösterelim arkadaşlar. Trigerimiz daha orijinal. Devir daimimizde su kaçağı var. Bu şekilde. Ee, devir daim ve öndeki keçeyi göstereceğiz. Şanzıman söktük. Şanzımanı toparladık arkadaşlar. Şimdi burayı toparlayacağız. Şanzıman yağımızı koyacağız buradan. Şuradan koyacağız. Buradan daha iki litreye kadar koyacağız arkadaşlar. Şanzıman yağımızı. Ve burada triger setimizi bu şekilde e, montajını yaparken hem de oradaki işlemleri halledeceğiz. Bir triger kayışını sökelim. Bir öndeki krank keçesine de bakalım. Orada da yağ kaçağı var. Onu da kontrol edelim. Evet arkadaşlar, şimdi buranın temizliğini yapacağız. Buradaki yağ kısmını görüyorsunuz. Şimdi hemen şöyle göstereyim. Yağ görüyorsunuz. Şimdi burada altını yıkayacağız güzelce. Keçemizi değiştireceğiz. Bakın burada. Şöyle görüyorsunuz. Yağ olan keçe tarafını sökeceğiz ve temizliğini yapacağız. Ver Devran. Devran kardeş. Şöyle. Heh. Tut bakalım hortumu. Tamam, yeter. Şuradan da sık. Sık şöyle.
Evet arkadaşlar, şimdi biraz ilaç koruyacak. Buranın temizliğini yapacağız. Biraz ondan sonra kimyasal. Evet arkadaşlar, tamam İbo. Gel oğlum, on T'yi sök şuradan. Siyahları sök. Buradan e, devir daim kaçağı vardı. Şimdi keçe değişimi ne yapacağız? Kasnağı sökelim. on sekiz torsu, on dokuz torsu getir devran. Evet arkadaşlar, en e, kullandığımız marka bu Corteco. Bu şekilde contamızı takacağız, keçemizi ve triger setimizi montajını yapacağız. Evet arkadaşlar, söktük burayı. Buradaki yağ pompasını görüyorsunuz. Aracımızın trigeri kontrol ettiğimizde bayağı bir yıpranmış. Şimdi parçamızı takacağız burada bu şekilde. Bu şekilde e, malzememiz burada. Montajını yapacağım. Evet arkadaşlar, bu şekilde e, keçemizi yaptık. Şimdi devir daimimizi değiştireceğiz. Devir daimini de görüyorsunuz. Bak ses var. Evet, devir daimimizin bilyesi bozulmuş. İbo sök oğlum oradan, yukarıdan merdivenden fişi çıkarsın, bir daha indir kaldır yapmıyor.
Öyle yap. Dur devam.
Şöyle aç şunu.
Yavaş yavaş açayım da yer bakayım.
Fişi çıkarttı mı yukarıdan?
Yok, çıkartacağız şimdi.
Tamam, çıkartalım onu hemen.
Önce de öyle abi. Masanın üstüne bırakmıştım.
Devir daimimiz burada. Bu şekilde.
Tut devir daimi Devran. Evet abiler, bu devir daimimizin müşterimiz İna marka almış. Aynı şekilde İna marka devir daimimiz burada. Continental de takıyoruz, İna da takıyoruz. Bu şekilde. Triger setimiz burada. Devir daimimiz elektrikli. Burada bu şekilde aynı şekilde takacağız. İna marka. Buradaki vidaları. Ahmet kardeşim hoş geldin.
Hoş bulduk usta. Selamünaleyküm. Hayırlı işler olsun.
Kaç yıldır bize geliyor?
Bu altıncı yılım usta.
Maşallah bir dört turbom var. Bize memnun musun?
Ha, elhamdülillah çok memnunum. Allah kaza bela vermesin.
Burada takipçilerimize ne demek istersin? Yani bir şey söyler misin? Yorum yazsın.
Çekinmeden, korkmadan tavsiye edebileceğim tek usta.
Telefon hakkında bir şey söyler misin?
Telefon ben bile ulaşamıyorum. Sabah altı buçukta ararım, akşam.
Yani bakmayınca vatan haini, bakınca aynen.
Yok hayır, öyle bir şey yok. Öyle. Ben görüyorum çünkü buradaki pozisyonu görüyorum.
Yani bazı arkadaşlar eleştiri yapabilir ama biz yani abi burada
Haksız yere eleştiriyi kabul etmiyoruz usta. WhatsApp'tan yazsınlar. Sesli mesaj, yazılı mesaj, fotoğraf. Usta muhakkak dönüyor. Yemekte, abdestte, namazda muhakkak dönüş yapıyor.
<laughs> Allah razı olsun, onları karıştırmıyor.
Sizden de. Evet, Allah razı olsun.
Çevir bakalım Devran. Devran çevir çevir. Devran öğreneceğim bu işleri. Öyle değil İbo, şunu çevir. Devran daha öğrenememiş. Bilyası bozuk mu? Bak. Bak. Evet. Bilya bozulmuş. Tamam. Arkadaşlar aparatımızı taktık. Orijinal şekilde toparladık. Bu şekilde e, tak İbrahim göster. Burada bakın çok rahat geçiyor. Bakın evet, orayı çıkartıyorsun. Çıkart İbrahim. Orayı da çıkart. Evet. Çok rahat. Tamam. Aşağıda yerinden çıkart. Yerinde bakın gösteriyorum hemen. Bakın çok rahat. Al aparatı. Aracımızın gergisini de tam ortalı şekilde ayarlıyorsunuz bu şekilde. Tam bu şekilde bakın görüyorsunuz. Ayarımızı da yaptık. Civata saplamalarını değiştirdik. Nokta kullandık. Aracımızın devir daimini değiştirdik. Baskı balatasını değiştirdik. Şimdi toplama e, şeyine geçiyoruz. Toplayacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, araç sahibi Mehmet abicim hoş geldin. Nasılsın?
Eyvallah, hoş bulduk.
Çekim mi abi? Aracınızı yaptık.
Elinize sağlık.
Aracınızda e, baskı balatayı değiştirdik. Luk marka taktık. E, aksarı söktük. Triger seti devir daimin bozuktu.
Evet. Keçe de galiba.
Şimdi e, keçeyi değiştirdik.
Evet. Elinize sağlık.
Evet, şimdi burada fren hidroliğini değiştireceğiz arkadaşlar. Aracımızı çalıştıracağız. Aparatımızı bağladık. Abimize çok teşekkür ederiz. Tatlı getirmiş. Şimdi bilgisayardan da havasını alacağız arkadaşlar. Videoyu sonlandıracağız.
Evet Devran, niye gülüyorsun? Tatlı yiyorsun Devran. İbo ha? Evet. Kesene bin bereket abicim. Sağ ol. Evet arkadaşlar, fren yağını bu şekilde arkadan başladık. Bu şekilde çekiyoruz bakın. Yağ, fren yağı değişimi. Elinin altında bakın. Kaç bin kilometre dedi abi?
seksen.
seksen binde fren yağı değişmesi gerekiyor arkadaşlar. Bosch marka ve ventilası görüyorsunuz akıyor. Bayağı da kötü. Evet arkadaşlar, fren yağımızı havasını aldık makineyle. Bu şekilde kendi yapım makineyle fren hidrolini de değiştirmiş olduk bu arada. Ve marşına basacağız. Evet arkadaşlar, aracımızı orijinal Volkswagen cihazıyla hava alma işlemlerini yapıyoruz burada. Aracımızı bitirdik. E, havasını da aldık. Orijinal cihazda da arıza tespitlerini yaptık. Evet arkadaşlar, bir aracından sonra Evet arkadaşlar, e, aracımızı bitirdik. Devir daimi trigerini değiştirdik. Baskı balatasını değiştirdik. Şanzıman yağımızı koyduk. Fren hidrolini değiştirdik. Diğer videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hepinizden Allah razı olsun kardeşlerim. Görüşmek üzere diğer videoda.